Depremde de e, kırılma sonucu iyon e, artı elektronlarla bulutlardaki eksi elektronlarla kar, karşılaşınca onlar bir enerjiye dönüşüyor, ışığa veriyor. Ses de dediğin olay, yani takır takır taşlar kırılıyor. 200 kilometre taşlar kırılınca tabii ki bu sesler çıkacak. Yani ufacık bir yerde bile bir taş kırılırsa o anlamda bunlar tabiatın belirlediği bir olay. Zaten depremin e, bir sunuyu olarak yapılabilmesi mümkün değil. Bu deprem 500 bir kere olabilir. Depremlerin olması için depremlerin kırılmaya hazır hale gelmiş olması gerekir. Yani öyle bombayla şunla Bombayla olamaz ben... evet. Eller teknoloji eğer böyle e, bu kadar büyük bir deprem yapıyorsa o zaman Amerika'da teslim olmanın ideolojik bir boyutu. belki ki kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'de o, o kadir mutlak ki dağları yürütebilme gücüne sahiptir. Ama siz Amerikalılar bunu bir gemiyle yapıyor deyince Amerikalıları Allah'a iyileşip koşma noktasına geliyor. Ve böyle olunca Amerika'nın tapınmanın bir biçimi. bunu inanırsak Amerika'ya karşı hiç direnemeyiz o zaman.